Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Burası Yozgat Sarıhacılı mesire alanı. Şu şekil Türk bayraklarımızı görüyorsunuz maşallah. Anlı şanlı dalgalanıyor. Havada biraz bulutlu, yağmur geliyor galiba. Evet. Buralar E seksen sekiz karayolu. Parmak çörekçi. Karşıda tavuk çiftliği var. Gezen tavuk. Burası yöresel ürünlerin satıldığı, Yozgat'ın meşhur parmak çöreğinin satıldığı, kahvaltı salonunun bulunduğu mekan. Şekil. Burası da piknik alanı, mesire alanı. Evet, burada bir at arabamız var. Şu şekil. Tarihi antika bir şey. Biraz tadilat yapılmış. Kasalar sonradan değişmiş ama tekerlekleri falan şu ön aksamı orijinal. Fazla uzaklaşmayın, yola çıkmayın. Dönün. Burada arabalar geçiyor.
Bu ne? Bu abi ne şey?
O mavi şu mu? O at arabası oğlum.
Ne?
At arabası hiç görmedin değil mi sen onunla?
Evet.
Tamam, o at arabası oğlum. Gel. Gel oğlum.
Sıkı şunun arkasına.
Evet, burada bir patos var. Şöyle, ben de ilk defa görüyorum bu tarz patosları.
Ay, ne kadar eski çırpma çırpmaymış.
Öyle yapmayın, vurmayın, olmaz öyle, zarar vermeyin.
Eski çürük.
Burası şöyle. Burası şöyle.
Bomba! Üstünde bomba varmış. Kaçın!
Evet, burada da körük tarzı bir şey var. Ama biraz fazla deform olmuş.
Bomba geliyor, kaçıyoruz. Hangi bomba? Bomba giderse bomba.
Bir patoz diyor. Bir patoz da burada var. Şu tarz bir şey.
Diyor. Diyor.
Oğlum yapmayın öyle.
Ne kadar kaçıyor.
Buğra vurmayın oğlum. Baksana, yapmayın. Evet arkadaşlar. Bir de Kaan'ı var burada. Kaan arabası. Yine üst tarafı tadilat görmüş ama tekerler orijinal. Şu şekil bir şey.
Nereye? Buraya baba. Baba, baba.
Nere oğlum? Şu şekil bir yalak var burada. Tam ne olduğunu bilmiyorum. Çiçekler falan. Girmeyin. Burada da gel. El, ayağın ıslanır.
Sonra.
Şu şekil bulgur seteni.
Gel gel. Geç gel. Gel gel.
Gel. Gel oğlum gel suya gir gel. Evet.
Atlarım yanına.
Bir de lo taşı var. Toprak falan düzlemek için. Şu şekil. Evet, bulgur setenini göstermiştim size. Karşıda da yine mesire alanları var. Atlar falan buraya şeyini koymuşlar, maketini. Hey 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 hey. Çıkın oradan. Çıkın oradan, çıkın çıkın. Hadi. Kaç bakayım oradan, çık oradan çık, hiç elinizi suya vurmayın.
Girdik güzel.
Resul yapma koçum.
Selamun aleyküm Hamza Başkanım. Hamza Başkanım da mangalı yakmış maşallah. Şöyle ateşi görüyorsunuz. Şu şekilde.
Baba,
Neyin oğlum? Atların yanına gidemeyiz. Bak orada. Şu yemeğimizi yiyelim, biraz sonra gideceğiz. Bak görüyor musun atları?
Evet.
Karşı tepede. Tamam.
Nasıl akta orada?
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı günler.